Bismillahirrahmanirrahim.
Yani kendisi fiziksel olarak çok küçük bir sahabe efendimiz. Ama şimdi yüreğe bak. Ya Resulallah diyor, Rahman suresini Kabe'de onların yüzüne ben okuyacağım. Israr ediyor. Tamam İbn Mesud git sen oku diyor.
Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan Allamehul beyan Eşşemsu vel kameru bi hüsban ve necmu ve şeceru yescudan ve semâ rafa'ha ve vadel mizan Ella tatgav fil mizan.
Kendisine biraz gelince sahabe efendilerimiz onu görüyor, alıyor Darül Erkam'a götürüyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çok üzülüyor. Ey İbn Mesud, demedim mi sana kendin tek başına gitme oraya deyince, ya Resulallah müsaade edersen ben ayağa kalkınca tekrar gitmek isterim. Çünkü ben o koca koca adamların hiç bu kadar zelil düştüğünü görmedim.